Merhabalar. Hatırlarsanız geçen videomuzda tarihin sonu tezini konuşmuştuk ve kendi döneminde popülerleşen bu teze en büyük karşı çıkışın Samuel Huntington tarafından yazılan Medeniyetler Çatışması teziyle geldiğini söylemiştim. Bu videoda 1993 yılında ortaya atılmasına rağmen hala güncelliğini koruyan bu tezi konuşacağız. O halde hadi başlayalım. Bu tezin ortaya çıktığı ortam Sovyetler Birliği'nin dağıldığı, ABD'nin dünyada siyasal, askeri, ekonomik her alanda tek süper güç olarak kaldığı dönemdi. Siyasal olarak küçük istisnalar haricinde rakip bir siyasal sistem görünmüyordu. Ekonomik olarak ABD dünyadaki zenginliğin yaklaşık %25'ine tek başına sahipti ve bu yıldan yıla büyümeye başlamıştı. Askeri olarak kendinden sonraki en güçlü 7-8 devletin gücünü topladığınızda bile Amerikan gücüne yaklaşamıyordunuz. İşte böylesi bir ortamda birçokları için tarihin sonuna gelinmiş, Amerikan liderliğinde yeni bir düzen kuracağı söyleniyordu. Tam da böylesi bir dönemde Amerika'nın ünlü siyaset bilimcilerinden olan Huntington bunun tam tersini söyleyince tabiri caizse çarşı karıştı. Huntington tek tek devletler düzeyinde bir ABD'ye meydan okuyabilecek bir güç olmadığını o dönemde kabul ediyordu. Bunun da ötesinde yine ideolojik bir çatışma ihtimalinin kalmadığını da kabul ediyordu. Evet, ama ekliyordu. Tek bir lider gücün, daha doğrusu tek bir süper gücün etkisiyle ciddi hızda küreselleşen bir dünyada artık devletlerin veya ideolojilerin dışında bir bütünleşik kimlik öğesi, yani uygarlıklar öne çıkacak ve bu uygarlıklar küreselleşmenin etkisiyle hızla birbirlerine yaklaştıkça bunlar birbiriyle çatışmaya başlayacak diyordu Huntington. O zaman Huntington uygarlık dediği şeyden ne anlıyor? Bir kere bir bunu açmak lazım. Şöyle başlıyor Huntington, diyor ki bir kişiyi tanımlayan birden çok, çok fazla kültürel varoluş biçimi mevcuttur. Örneğin siz İstanbullu olarak kendinizi bir kültürel varoluş biçiminde tanımlayabilirsiniz. Ve İstanbul'da yaşayan bir kişinin kültürü Türkiye'nin başka bir yerinden, örneğin Malatya'dakinden farklı olacaktır. Ama yine de her ikisini de kapsayan daha üst bir kültürel varlıkları vardır. İkisi de Türkiye vatandaşıdır ve ulusal düzeyde aynı kültürel varoluşun parçalarıdırlar. Bu yönüyle Türkiye'dekiler Azerbaycan'dakilerden ya da Mısır'dakilerden kültürel anlamda farklıdır. Fakat yine de Türkler ve Azeriler daha geniş bir alanı kaplayan bir kültürel varoluş olan Türklük üzerinden, Türkler ve Mısırlılar ise yine daha geniş bir alanı kapsayan Müslümanlık üzerinden aynı kültürel varoluşta buluşabilmektedir. İşte Huntington kendimizi tanımlarken o çok sayıdaki kültürel varoluş içerisinde daha büyük, daha geniş bir kültürel varoluş tanımlayamayacağımız noktadaki kültürel varoluşumuzu Uygarlığımız olarak tanımlıyor. Ve bu noktadan bakarak dünyada 9 tane uygarlık olduğunu iddia ediyor. Bunlar Batı uygarlığı, İslam uygarlığı, Latin uygarlığı, Ortodoks uygarlığı, Afrika uygarlığı, Hint uygarlığı, Budist uygarlık, Çin ya da Konfüçyan uygarlığı ve Japon uygarlığı olarak sıralanıyor. Gördüğünüz gibi bunların bazıları Batı gibi daha siyasal bir varoluş üzerinden ele alınırken İslam, Ortodoks gibi diğerleri din üzerinden ele alınıyor. Çin, Konfüçyan, Hint, Japon gibi örnekler ulusal ve dini varoluşları beraber ele alırken Afrika'da doğrudan ırksal bir varoluş tanımlanmış. İşte bu tanımlamayı Huntington küreselleşme sürecine bağlayarak bu uygarlıkları birbiriyle daha sık etkileşime geçen rakip varoluşlar olarak tanımlamayı seçiyor. Çünkü küreselleşmiş bir dünyada olabildiğince geniş topluluklar içerisinde hareket etmek isteyeceğimizi ve onlarla var olmak isteyeceğimizi, dolayısıyla bu perspektiften daha çok insan baktıkça bu uygarlıkların birbiriyle çatışır hale geleceğini savunuyor. Ve Huntington burada da kalmıyor, tezini biraz daha somutlaştırıyor. Öne çıkması en muhtemel çatışma alanının İslam-Konfüçyan bağlantısı ile Batı arasında olacağını söylüyor. Bütün bu uygarlıklar arasında 3 tane bölünük ülke tanımlıyor Huntington. Bunlar Türkiye, Rusya ve Meksika. Bölünük ülke derken de adından da anlayacağınız gibi hangi uygarlığa ait olacağı konusunda bölünmüş olan, toplumunun bir tarafı bir uygarlığa ait hissederken diğer bir tarafı başka bir tarafa ait hisseden nüfustan oluşmuş olan ülkeleri Huntington bölünük ülke olarak tanımlıyor. Bir de fay hatları tanımlıyor Huntington. Fay hatları birden fazla uygarlığın etkisinde kalmış ve birden fazla uygarlığın hak iddia edebileceği bölgeler olarak tanımlanıyor. Buraların deprem yaratma, yani çatışma çıkarma potansiyeline sahip bölgeler olduğunu söylüyor Huntington. Ve örneğini de kendi makalesinde yazdığı dönemin çatışma bölgesi olan Balkanlardan veriyor. Ve tıpkı tarihin sonu tezinde olduğu gibi medeniyetler çatışması tezi de ciddi tartışmalara yol açıyor ve şiddetle eleştiriliyor. Ve bu eleştirilerin sonunda tarihin sonu tezi gibi aslında çöp kutusuna doğru gönderilmeye başlıyor. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere ulusal politikaları, rasyonel karar aldığı varsayılan vatandaşlara, vatandaşlık bağına dayalı ülkeleri ve buradaki toplumların etken ve dönüştürücü rolünü tamamen devre dışı bırakıyor. Küreselleşme sürecinde sanki bu mekanizmaların tamamı ortadan kalkmış da herkes devleti dışında, kendi vatandaşları dışında, toplumsal bütünlüğü dışında mekanizmalar arıyormuş gibi bir tablo çiziyor aslında Huntington. Çünkü aslına bakarsanız Huntington'ın yaptığı o dönemin Amerikan dış politikasıyla ve zamanın ruhuyla çok uyuşuyor. Bu dönemde ABD tarihin sonu tezinde de gördüğümüz gibi Batı tipi liberalizmin ve neoliberal küreselleşmenin lideri olarak tüm dünyaya yayılan bir hegemonya girişiminin temellerini atmaktaydı. Ve bunu Batı değerleri ve küreselleşme terimleri üzerinden aktarıyordu diğerlerine. Bu nedenle Amerikan ulusal politikası yerine daha geniş bir Batı tanımlamak hem Amerikan toplumunu değerler ışığında bir araya getirme amacı güdüyor hem de ABD'nin bu hegemonik girişiminde Avrupa'dan da destek almasını sağlayacak türden bir zemin yaratabilecekti. Zaten bu yaklaşım da Medeniyetler Çatışması tezinin içerisinde bir bölüm olarak West vs. Rest, yani Batı'ya karşı diğerleri olarak yer alıyordu. Ama işte dediğim gibi tam akademik veya entelektüel anlamda gerekli yanıtı almıştı ve geri plana düşmüştü bu Medeniyetler Çatışması tezi ki 2001'de 11 Eylül saldırıları oldu. Bu saldırılardan sonra bu tezde tabii yine entelektüel gündemin tam tepesine oturdu. İşte bundan sonra Bush doktrini ortaya çıktıkça, ondan sonra El-Kaide ortaya çıkıp tekrar palazlanınca, IŞİD ortaya çıkınca, Boko Haram, El-Şebab vesaire, yani tırnak içinde ABD'lilerin bir dönem kullandığı ifadeyle İslami terörizm her ortaya çıkıp yükseldikçe ve en sonunda da Çin bu sefer tekrar tarih sahnesine güçlü bir şekilde çıkıp da hegemonik liderliğe ihtimali olan bir ülke haline gelince her yükselmede Medeniyetler Çatışması tezi bir kez daha kullanılır oldu. Örneğin bu kez terör örgütlerinden ziyade Çin'in yükselen gücünü daha kültürel düzeyde tartışma, Çin'in yumuşak gücü var mı, Çin dünyaya değer ihraç edebilir mi, Amerika'ya karşı bir başka kültür yaratabilir mi falan dediğimizde yine bir noktada aslında Konfüçyan düşünce sisteminin bir uygarlık olarak bir nebze Huntington terimiyle ele alınması söz konusu oluyor ve yine aslında dolaylı olarak tez düşünce dünyasını etkilemeye devam ediyor. Evet, bitirirken aslında Huntington'ın tezinde belirtmeyi, vurgulamayı unuttuğu en önemli hususa değinerek bitirmek en iyisi olacak. Madem ki Huntington'ın terimiyle uygarlık bizlerin kültürel anlamda kendimize ait hissettiğimiz en geniş varoluş biçimi, o zaman benim, sizin, bir başkasının sahip olduğu en geniş uygarlık biçimi ne Türklük, ne Müslümanlık, ne Batılılık, ne Afrikalılık, ne başka bir şey. Bizim ait olduğumuz en geniş varoluş biçimi tüm renkleri ve tüm farklılıkları ile insanlık uygarlığıdır. Ve insanlık uygarlığı bir arada yaşama kültürünün her birimizin birbirinden alarak insanlığı aslında geliştirdiğine dayalı olduğu için insanlık uygarlığı temelinde hareket eden rasyonel bireylerin birlikteliğinde uygarlıklar çatışması diye bir şey zaten olamaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.